Şimdi kadın erkeğe kendini nasıl güçlü hissettirir? Yani kavanoz kapağı açtırmak büyülü bir ritüel mi bu anlamda hocam?
<laughs> Kavanoz ya. Ah kavanozlar, kavanozlar.
Açamıyorum. Açar mısın? O çok büyülü bir an mıdır erkeğe böyle aslan kral hissettiren?
Ya orada bak, orada şöyle bir ince bir şey var. Şimdi kadınlar tabii ki diyorlar ki biz yani erkeklere çok ezildik. Doğru. Ne yapacağız? Biz kendimizi ezdirmeyeceğiz. Hay hay. Ben onu açabiliyorken niye ondan isteyeyim? Eyvallah. Gücü erkeğin tanımlamasıyla kadının tanımlama farkı var. Bu ikimiz de güçten farklı şey algılıyoruz.
Perdeyi taktırma vardır. Takar mısın diye.
Ben hep taktım ya, evliliğimde de taktım.
Evet.
Annem, ben hiç hoşlanmıyorum.
Bu işte erkeğin hoşlandığı bir şey mi?
Bir yerden sonra kan gitmiyor kolunuza.
Kavanozu açmak evin cesuru, kahramanı.
Kavanoz benim için çok özel bir şey. Benim ilkokulda şöyle ama şöyle bak, ilkokulda bir kıza aşık oldum ben.
Ne dedim ama bak, doğru bir tanım değil mi? Ritüel. Evet. Hı.
Niye aşık oldum sonra anladım.
Neden?
Babası çok feci sıkardı termosunu.
Bir tek siz mi açardınız?
Hep benim yanıma gelir, Tuna şunu açsana bana derdi. Onu açardım ben. Ben bile zorlanırdım düşün nasıl sıkıyorsa işte babası. Ondan sonra teşekkür ederdi.
He-Man diyor. Evet. <laughs>
Sonra ben her sabah beklerdim gelsin de termosunu açayım.
Kahramanımsın demiş yani farkında olmadan.
Tabii.
İşte bu, evet.
Aşıktım ya, çok fena ben. Hani ondan başka yoktu kimse. Niye? Beni işte işe yarar hissettiriyor, iyi hissettiriyor, güçlü hissettiriyor.
İşte bu erkeği mutlu eden bir şey değil mi yani?
Mutlu eder. Ondan sonra ne gelişiyor kafada?
Yapabil.
İşte tamam abi, ben bir kadının bir şeyine eklekte olduğumda yani işe yarar adam alayım oluyorsun.
Hı. Hı hı.
Bunun dezavantajı da var. Sırf kadın tarafından bakıyorsunuz. Ondan sonra bu adamlar da bize geliyor, kullanılmaktan bıktım diye.